Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, P K X D'de P K X D diyorum ben. Arkadaşlar bugün bana sorduğunuz cevapları cevaplıyorum. Arkadaşlar soru cevap yapmıştık hatırlıyorsanız. Bugün o soruları cevaplıyoruz. Hemen e, soru cevaplama, cevaplamaya geçelim. Arkadaşlar tam şuralara bir yer, şuraya şuralarda bir yerlere koyarım. Evet, bana sorduğunuz soruları. İlk önce hemen başlıyorum. Arkadaşlar bu arada otuz yedi abone olmuşuz. Teşekkürler. Devam ederiz inşallah böyle. Bugünlük hediyemizi alayım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman e, soruları cevaplamaya başlıyorum. Arkadaşlar bu arada en iyi burayı buldum. O zaman cevaplamaya başlayalım. Birinci, hangi takımlısın diyorlar arkadaşlar. Ben takımım Galatasaray. Galatasaray'ı seviyorum. Arkadaşlar Galatasaraylıyım. Şampiyon da olduk zaten bu sene. Beşinci yıldaklık ama Muslera ve Mertens gidiyor. Özel üzücü. Arkadaşlar e, biz şu an e, soru cevap yaparken şunun bana şey gelmiş. O zaman hemen şunu yıkatalım. Pet Shop'ta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuğu. Tavuk şeye bakın. Nerede tavuk ışınlarda bakın. Yıkanmak istiyor. Hemen onu yıkatalım. Shop'ta. Daha hızlı gidelim. Size banyosunu yapsın. Arkadaşlar. Bakın ne, ne güzel banyo yapacak şimdi. Tavuk. Benim bile banyo yapasım geldi. Arkadaşlar bu arada beş yüz elmas yaptım. Ve altın da çok iyi kasıyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar YouTuber olmak böyle bir şey. Her, şey, her şeyi kasmanız lazım. on sekiz seviyeyim. dört seviye oldu. Çok mutluyum. Arkadaşlar bunda video içeriği gelecek. Aha durun. Şurada şey büyüdü. Geliştir. Evet de. Şunu da şöyle ne yapalım, bu da büyüsün. Arkadaşlar hemen soru cevap yerine geçelim. Hemen araba, arabam benim. Şuraya gidelim. Benim soruyu şey arkadaşlar hangi takımlısın diye sormuşsunuz. Ben Galatasaray tutuyorum arkadaşlar. Yine anlatıyorum. Galatasaray tutuyorum. İkinci soruyu da şurada başlayacağım.
İkinci soru. İstediğim meslek ne arkadaşlar? Ben bilgisayar başında okumak istiyorum arkadaşlar. Ama bankacı da olabilirim. Belediyeci de olabilirim. Haberiniz olsun. Üçüncü soru. Ka- kardeşim var mı? Arkadaşlar kardeşim yok. Arkadaşlar kardeşim yok. Ama ama belki de olur. Bilmiyorum. Olsaydı ona video çekerdim. Ama kuzenim var. Kuzenimle video çekebilirim belki. Kuzenim küçük ama. Arkadaşlar ama kuzenim küçük. O zaman dördüncü soruyu geçelim. En sevdiğin arkadaşının ismi ne? Hemen onu da cevaplayayım. Arkadaşlar en sevdiğim arkadaşımın ismi Eymen. Arkadaşlar telefonunun markası ne diye sormuşsunuz. Telefonun markası video çektiğim evet, telefonun markası Samsung. Editleme yaptığım telefonun markası iPhone arkadaşlar. Haberiniz olsun. iPhone on bir arkadaşlar editlediğim telefon. Samsung'un modeli biliyorum ama en son çıkan model model aldı annem babam. O zaman telefonun markasını söyledik. Beşinci soruydu arkadaşlar burada e, telefon markası ne? Dördüncü soruda en sevdiğim arkadaşın ismi neydi? Onu söyledik onları. Sıra o zaman altıncı, altıncı soru. P K X D'yi seviyor musun? Arkadaşlar sevmez olur, olur muyuz? Videolarını çekiyoruz. Tabii seveceğiz. En sevdiğim oyundur kendisi. İnşallah kreatör olurum. Kreatör olmayı çok istiyorum. Arkadaşlar. Evet. İstediğin araba araba ne? Markası. İstediğim araba markası aslında arkadaşlar B M W de şu acıkmış. B M W e, yedinci soruyu yine söylerim. Şu tavuğu hemen yemedirip gelelim arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar bu arada hala kaldır, kaldırmayacağım P K X D yazısını. P K X D yazısı diyorum ya. Şurada hemen var ya yanımda şurada. Ondakini kaldırmayacağım böyle. Burada ne oldu ya? Çok yeni mi deniyor? Güzeldi. O yemeği yiyip gelir hızlıca. Zaten gelecek. Zaten geldi bakın. beş seviye yaptım arkadaşlar. Onu da video içeriği yapacağım. O yüzden onu büyütüyorum.
Hızlıca gidelim. Hızlıca geldik. Devam. Yedinci soru, sizin araba ma- araba markası ne? B M W. Kaç yaşındasın arkadaşlar? Hala dediğim gibi dokuz yaşındayım. Ona gireceğim. Kuzeni, benim bayağı kuzenim var. Dokuzuncu soru, kuzeninin adı ne? Arkadaşlar kuzenimin adı bayağı var. Sayıyorum. Furkan var. Sonra Sude var. Sonra Miraç var. Sonra Emre abi var. Başka kim var? Bir tane daha vardı, adını unuttum arkadaşlar. Onun kuzenimin ad- adını da. Arkadaşlar sorularım bu kadardı. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.